Mutluluk istiyor, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum?
Hey, hold up, I ain't with that. Devil try to get his lick back. Pull up, spin back. Pull up, spin back. Let's go.
Bildim delirdim olamadım hiç iyi değilim. Seni söylemene benim için iyi öyle derinlerin değil sığmam ama derindeyim. İçindekini görmez bakarlar dışındaki mi savaştım öylece kaçmaktansa darbe yemek iyidir. Benimle yürüme, ayaklarında kirler birikir, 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 birikir.
Merhaba arkadaşlar, ben Ayda. Bugün makyaj yapacağız. Evet, şu anda sürüyorum. Göz altlarımıza böyle beyazlaştırıyoruz aynen. Juzn markasıyla sürdüğümüz bu güzel fondötenleri. Allah, ne yapıyorsun ya? Neyse, devam edelim. Bu gördüğünüz eyeliner. Göze eyeliner altlara sürdük. Bu kaşlarımızı yapacağız şimdi. Kaşları kaldır kaldır bakalım. <laughs> Neyse. Evet. Burada biraz daha koyulaştırıyoruz. Allah, çok koyu oldu. Neyse. Bunu da gözlerimize, gözlerin yer alan burnumuza ve ağzımıza gölgelendirme yaptık. Şimdi alnımızla uğraşacağız. Kaşlarımızı biraz daha belirgin hale getiriyoruz. Neyse, gözlerimizi ve kırmızı aynen. Biri bizi sakın öpmesin diye. Kırmızı ruj. Evet. Buralarda gözleri, saçları bir... Oh, terledim ya. Beğenin. <laughs>
I ain't gonna tell him, babe, I get it, darling. Yeah, you got a situation, stop sweating, darling. Yeah, just cool, don't panic, darling. Yeah.
What the fuck? She like me, fuck, suck, suck, fuck. I'm the ice man.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Sebep?
Tabii burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Me.
Mutluluk istiyor, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum?
Bu nasıl sevda, bu ne değişik aşk? İş güç, hepsi yaş. Sensiz her yer karanlık boş. Siyah beyaz sanki Beşiktaş. Ne bir eşin var ne benzerin var. Olma onların benim kal. Acı bana ne olur.
Anne yok değil mi şüphen yarına bu sefer önümde çıkışım müziğim olamaz önüme bir engel ya.
Türlü bahane, bu yüzden herkes bizden uzakta. Tüm mahalle ghetto ve savaş. Siktir et hayatı ölüme sataş. Gerekirse vur, niye bu telaş?
Bulamadım kalabalık hep parkta, yolu seni tanıyamadı. Üstümüze dökülen isi tatlım, hiçbirimiz böyle doğmadı. Bulamadım kalabalık hep parkta, yolu seni tanıyamadı.
Benden daha çirkini bulunmazmış. Yüzyıl bekar kalsa beni almazmış. Milyonlar versem yanımda durmazmış. Kafamda bir şeyler, kafamda düşünceler. Dürter her an güldürür bazen, bazen deli.
Yam
Bana itiyorum aslında da kendine yetemeyen arsızlar utansınlar, kaybım var gider herkese saygımdan, susup efkar daldım bak yine dertlerim omzumda.
Mutluluk istiyor, aşk istiyorum. Bak aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum?
<laughs> What are you talking about?
I get so weak in the knees, I can hardly speak. I lose all control and something takes over me in the days. Your love so amazing, this is not a